Şuraya bak, şuraya, şuraya. Bu görüntüyü almam lazım. Şuradan çekim yapacağım yakından. Yemeğe çöktüler hepsi. Geliyor. Baba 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 baba. Yine geldiler. Bakın. Pitbull. Gel bakalım. Gel. Gel bakalım. Aferin sana. Aferin sana. Gel bakalım. Çok güzel bir pita. Gel. Kısırlaştırılmış yalnız. Dişidir. Ya da hamile olabilir. Ya kısırlaştırılmış, şimdi memesine bakacağım da. Kısır mı yoksa hamile mi? Kulakları dimdik ha. Değişik bir şey. Ne haber? Bacaklara baksana. Kısacık. Evet, sonunda evdeyim. Videonun başına geçeceğim. Fazla beklettirmeyeceğim arkadaşlar. Başlayalım. Hadi bismillah. Videodaki Pitbull da güzeldi. Artık bundan sonra görmüş olduğum cins köpekleri de çekeceğim arkadaşlar. Ayrıyetten şöyle bir düşüncem var bu cins köpekleri çekerken. Şimdi çektiğimde yerlerini de söyleyeceğim. Sahiplenmek isteyenler gidip orada o köpeği bulup sahiplenebilecekler. Biliyorsunuz geçen gün bir tane de kangal buldum. Hatta kangal içinde beni aradılar. İşte bir tane abimiz aradı. Bir dişim var dedi. Köpeğin nerede olduğunu söylersen gidip sahiplenmek istiyorum dedi. Yerini söyledim. Gidip aldı mı almadı mı tam olarak bilmiyorum ama alırsa büyük ihtimalle bana bilgisini verecektir. Arkadaşlar bu tarz hayvanlar biliyorsunuz ki, şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyeyim.
Bakayım aslan parçalarım ikinci yumurtayı bıraktılar mı? Evet, bırakmışlar. O zaman bunları bırakmıyorum. Bunları bırakmıyorum. Şunlara bakacağım. Bunlar ikinci yumurtayı bıraktıysa bunları da bırakmayacağım. İkinci yumurtayı yok, bırakmamış. Hadi siz çıkabilirsiniz. Ama ikinci yumurtaya yumurtalı belli dişimiz. Biliyorsunuz daha önce bu tarz videolar çekiyorduk arkadaşlar. Bundan yaklaşık 1-1,5 sene önce. Hem değişiklik de olur, hem değişiklik de olur, hem de o sokaktaki hayvanlar, o canlara sahip çıkarlar. Birileri sahiplendirir. Onların da birer yuvaları olur diye düşünerek böyle bir yola da yavaştan yavaştan girmeye başlayacağım. Bundan sonra görmüş olduğum pitbull, kangal, ondan sonra siz söyleyin, Alman kurdu. Yani görüp görebileceğiniz bütün cins köpekleri gördüm mü videosunu çekip sizlerle paylaşacağım. Sahiplenmek isteyenler arkadaşlar da yorumlarda benimle iletişime geçebilirler. Yerlerini noktasına kadar söyleyip gidip almalarını yardımcı olacağız. Çık kızım, çık oluşum, çık oluşum, eşeklik yapma. Dediğim gibi arkadaşlar bu canları ücretsiz bir şekilde sahiplendireceğim. Bilginiz olsun. Tamamen araştırıp sahipleri var mı yok mu onu öğrenip yerlerini, yurtlarını güzel bir şekilde öğrenip sizlerle iletişime geçeceğiz. Daha doğrusu siz benimle iletişime geçeceksiniz. Ben de gerekli detayları sizlerle paylaşacağım. Evet, daha önce çok köpek bu tarz böyle videosunu çekip sahiplendirmiş olduğum bir sürü köpek oldu. Biliyorsunuz daha önce gerçekten çok pitbull buluyordum. Ara sıra Alman kurtları olsun, Cano korsaları olsun çok karşıma çıkıyordu. Çalışmış olduğum alan biraz geniş olduğundan dolayı arkadaşlar bu tarz hayvanlara denk gelebiliyorum. Tabi biliyorsunuz sokakta bu tarz hayvanlar yaşamakta sıkıntı çekiyorlar. Ya barınaklar ya da maalesef ki zehirlerini bir şekilde ömürlerine son veriyorlar. Bizim gayemiz onlara güzel sıcak bir yuva. İnşallah bu çıkmış olduğumuz yolda da başarılı oluruz. Tek isteğim budur. Zaten ben bu yola çıkarken de maddi olarak çıkmadım arkadaşlar. Manevi olarak çıktım. Hepiniz de bunu biliyorsunuz. Şimdiye kadar diyeceksiniz ki bu kuşlardan para kazandın mı?
Yani ufak tefek yem paraları belki çıkmıştır. Ama öyle bir ağam şaham ticaresine girmedim. Şu an girmeyi de düşünmüyorum. İlerleyen zamanlar ne olur? Tabii ki kuşlarımız çoğalacaktır. Bunlara talipler çıkacaktır. Yem parasıymış, şuymuş, falanmış, filanmış bir şekilde birileri sahiplendirilecektir. Evet, tekrardan canlarımla beraberim. Allah'ın izniyle bugünkü piti de sahiplendireceğiz. Ayrıyetten tam orijinal mi değil mi onu çözemedim ama yorumlarda bu tarz köpeklerden anlayan kardeşlerim vardır illaki. Abilerim, kardeşlerim vardır illaki. Yorumda da detaylı bir şekilde inceleyip benimle paylaşırlarsa memnun olurum. Ne oldu lan eşek? Ve aslan parçalarımla devam ediyorum. Bak eşeğe bak eşeğe. Bu arada Arans da tekrardan yumurtladı. Zaten ben dün videoda da söyledim size. Dedim büyük ihtimalle bu yumurtlayacak. Tam da dediğim gibi çıktı. Şu dışkıyı da yerden alayım. Bir tanesi şeye açmış. İhaleye atmış. Sarı nakışlı. Maltazar kırması, o kadar söyleyeyim sizlere. Bir çift. Daha cicikler yeni yeme vurmaya başlamışlar. Dedim ki bir çift böyle hoşuma da gittiler aslında. Bu boyları postları güzeldi. Dedim onları bize alayım. Kümesimizde yer alsınlar. Bir çift sarı nakışlımız olsun dedim. Fiyat sordum. Kuşlar daha ciciktir. Ölüp ölmeyecekleri meçhul. O kadar söyleyeyim. Bir garantileri yok. Ne dediler bana biliyor musunuz? 10.000 lira. Kuşlara 10.000 lira para istediler. Dedim ne oluyor ya? Ne oluyor ya? Daha cicikler kardeşim kuşlar. Yani sen bu kuşlara neye dayanarak bu parayı söylüyorsun ki? Abi işte piyasa böyle, işte festivaller falan filan, Inter Milan gibisinden bir ton laf yapıştırdı. Neyse maalesef ki o düşüncemizden vazgeçtik arkadaşlar. Çünkü şu an gerçekten filo kuşu almak gerçekten çok büyük bir maddi bekliyor. Yani şu an bir postayı almaya kalkışıyorsun. Ya nedense sen vermeye çalıştığında küçük paraları istiyorlar. Almaya kalkıştığında büyük paralar. Yani arkadaşlar Küçük enişte yine coşuyor. Bunu insanlar çözemiyor. Bir şeyin bir değeri vardır. Bir şeyin bir değeri vardır. Ve o değerin üstüne çıkılmaması gerekiyordur. Bunu insanlara bilmiyorum nasıl anlatacağım. Ne yapacağız, ne edeceğiz? Gerçi anlatmaya kalkışsak dünya kadar zamanımızı alır. Bunda başarılı olamayız. Ama biz yine de ufak da olsa bir sesimizi duyuralım istedim. Bu kadar zirve yapmaya gerek yok. Yani 10.000 değil de kardeşim. Çiftini de ki 5.000. Öyle değil. Biz sarı nakışlıyı alırken bir tane sarı nakışlı aldık. 5.000 liraya aldık. Eyvallah, tamam, sıkıntı yok. 5.000 lira makbuldür. Ama eke bir kuş. Yani eke derken kanadını manadını ölümsüzleşmeye başlamış. Şimdi bu kuşu o paraya vermek normaldir. Ama kalkıp daha cicik bir kuşa o parayı istemeleri bence normal değil arkadaşlar. Bilmiyorum. Benim bu düşünceme siz ne diyorsunuz? Sizleri de yorumda bekliyorum. Bakın mesela şu çarşılı. Kaçak yakaladım ben bunu. Ben bunu kaçak yakaladım. Geçen yemin ederim, belki inanmayacaksınız, yemin ederim. Yani bunun yanına koysam ihaleye atmış oldukları kuşu bunun belki yanından dahi geçmez. Belki yanından dahi geçmez. Kuş 8.000 liraya buldu, biliyor musunuz? Ya arkadaşlar yapmayın bunu. Gerçekten yapmayın bunu ya. Yani kiminin gücü yetiyor, kiminin gücü yetmiyor. Herkes beslesin bunu. Her kim istiyorsa beslesin abi. Sen şimdi kalkıp 100 liralık, 200 liralık kuşa 1000 lira dersen olmaz. Var kardeşlerimiz var, beslemek istiyorlar ama maalesef ki ceplerindeki para buna yetmiyor. Öyle değil mi oğlum aynalı? Haksız mıyım? Tekrardan yumurtlamaya mı hazırlanıyorsunuz zırtalar? Yani demem o ki nasıl iki tane yan yana bakkal ve bir tanesinde su 5 lira, diğerinde 10 liraysa ya. Gerçekten şu an piyasa tamamen böyle olmuş. Herkesin çarşısı pazar hesabı. Neyse ben artık fazla da konuşmayayım. Yavaş yavaş videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. %90 beyaz fitilimiz de dişi gibi görünüyor. Sağlıcakla hoşça kalın. Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bakalım bugün nasibimizde ne çıkacak. Ayrıyetten yakaladığım kaçak da şu an burada aralarında. Onu da şimdi bırakacağım. Bir dakika, şu benim şeyim nerede? Şuradaymış. Onu da bırakacağım. Ona da açık bir vaziyette. Giderse gider, kalırsa kalır. Kuşlar şu an çıkmaya başladı. Maşallah görüntüye bak. <laughs> Bak bak bak, aslana bak. Aslan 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 bak. Beyaz da geldi. O da vuracak.
Bu kim? Bak gördün mü? Kaçakta çıktı. Ay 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 ay. Hafif. Hafif. Şey gibi. Çita gibi, çita gibi. Neyse fazla ürkütmeyeceğim onu. Ürkütmeden videomuzu çekeceğiz.